Kıymetli kardeşlerim, biz televole denen bir zehri içmiş insanlarız. Ömrümüzün 15-20 senesi televole denen bir şeyle geçti. Ve insanlar ona çıkmak için para veriyorlardı. Vallahi diyorum bak, inanın. Akıl sağlığı yerinde olan bir insanın bırak dinlemeyi, ben de dinledim. Bak o zehirden alanlardanım. Bizden bir şey olmaz. Bizden olsa olsa çöp olur kardeşlerim. Vallahi diyorum masanıza oturtmayın, şaka yapmıyorum. Biz sadece aklınızı karıştırırız. Biz değil mi o televoleleri her gün olsun diye 4-5 saat televizyonun başında onları izledik. Bir de millet para verdi oraya çıkmak için. İnanın diyorum. Ya bir örnek vereyim, Can Ataklı. Mesela ya o adamın tarzı var, şekli var, şimali var. Tanışmıyoruz ama yani bir tipli var. Ya ondan etkilenmiş ya. O da işte o kuşaktan. O da seyredenlerden televoleyi. Şimdi bir haber yazmış. Sedat Peker'in yurt dışına neden kaçtığını açıklıyorum. Hani meşhur olmak isteyen <laughs> popçular böyle bir şey kasarlar ya, takipçi kasmak için. Ya koskoca adamsın Can abi ya. O yaptığın haber nedir? Öyle rezalet mi olur? Olmaz. İşte bu yüzden diyorum. Bizim hepimizi kaldırıp çöpe atacaksınız. Bizden bir şey olmaz.
Yeşilhisar Köyü'nde mola veriyoruz. Adı gibi yemyeşil bir cennet burası.
İnan kusursuzsun, kudurtursun. Sana hayır demek imkansız.
Şener Bey Balıkesir ve civarının tek seyyar stand-upçısı. Eşeği üzerinde kasaba kasaba hatta köy köy gezip stand-up yapıyor.
2-3 aydan beri kahveye çıkamıyor. Da kahvesini evde içiyor.
Ona Balıkesir halkı Nasrettin Şener diyor. Kadife adlı eşeğiyle komiklik yapıyor.
Stand-up gösterileri yapıyorum. Tabii Kadife buna dayandığı sürece.
Nasrettin Şener'in bu işten tek kazancı bakın ne?
Biz takas usulü gösteri yapıyoruz. Yani bunlardan ben köylerimizden para almıyorum. Kimisi bana 2 kilogram nohut getiriyor, kimisi bakla, kimisi fasulye falan.
Para geçmiyor onların ekonomisinde. Güldürüyor, karşılığında 2 kilo nohut 3 kilo bulgur alıyor. Alan memnun, gülen memnun. İşte köylüler. Hatice nine o bizi güldürüyor, Allah da onu güldürsün diyor.
Stand-up yapıyormuş. Ne olduğunu biliyor musun stand-up?
Abi birden olaya hakim oldu.
Bilmiyorum oğlum, ben cahilim ben ya.
Böyle. Hoşuna gitti mi?
Gidiyor ya, gitmem canım.
Nasrettin Şener gittiği köylülerle artık içli dışlı olmuş. Ama bu durum bazen sorun yaratıyormuş. Bir şovunda Nasrettin Şener, Yücel dayının Hande Ataizi hayranlığını köyün ortasında anlatınca hanımıyla külahları değiştirmesine neden olmuş.
Bir Hande Ataizi hayranlığı varmış sende. Hadi yenge duymadan söyle, fısılda bize. Nedir bu hayranlık?
Ya bırak şimdi de, yenge zaten şikayet diyor da bizim aramızı bozdu. Yenge 8 aydan beri anasının evinde duruyor.
Yücel dayı Hande Ataizi'ne seslenmeden de edemiyor.
Aa, anam anam. Handa.